Bu bunun kapağı.
Önce bir selam ver bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Neler yapacaksın bugün bize?
Bugün size çay ve kek yapacağım.
Hadi bakalım, hazırla o zaman mutfağını güzelce.
Önce şapkamızı takalım. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Hı.
Şöyle dizelim.
Daha çay koymadım anne.
Önce bir diz bakalım. Çayın bir demlensin ocağında. Bak ocağını koy. Çayı koy üstüne. Ha?
Diğer çayımı da koyayım.
Diğerini de koy tabii. Onun kapağı yok muymuş?
Ee, heh, buradaymış.
Ha. O onun mu?
Hı hı. Bak.
Yok, o tencere kapağı anneciğim. Neyse.
Neyse koyayım.
Hı hı.
Ay. Bu da başka bir. Bu da başka bir malzemem.
Evet.
Hmm.
Çay kaşıklığı.
Nereye bakar mısınız?
<laughs> Zilli de evcilik oynuyor seninle ya.
<laughs> Ne kadar güzel değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Oynamıyor, bakıyor bana.
Şunu da kapağını açalım. Açamıyorum tek elle. Açabilecek misin?
Ay. Benim iki elim var.
Senin iki elin var ama sen de açamadın. Ver bakayım.
Abim var.
Dur.
<laughs>
Bu da şeker olsun çayımızın yanında. Şöyle koyalım şunu da içine. Başka.
Ben önce bir çayımızın içine şeker koyayım. Oy.
Hı hı.
Şekersiz olmaz. Hepsini koyayım.
Koy bakalım.
Ay. Zili de miyavlıyor.
Ha, çaylarımızı doldur artık, olmuştur herhalde. Demlendi çayımız. Doldur bakalım. Dikkat et, elini yakma, tamam mı?
Ben anneyim.
E sen annesin, evet, pardon. Asya anne.
Ay. Ay.
Olsun. Bazen anneler de böyle sakarlıklar yapar.
Ay onu şeker koyayım.
<laughs> Kalmamış mı?
Koyayım hadi. Toz burasın ya. Elimi yıkarım. Bir şey koyayım.
<laughs>
Bunu. Oy.
Hadi ver artık çayımı. İkram et bana.
Zilli sen neyle oynuyorsun orada?
Poşette.
Evet. Evet. Çayıma şekerimi de atmış. Canım komşum benim. Çok teşekkür ederim.
Kekinden de ye.
Hmm, harika. Kek neli?
Çilekli.
En sevdiğim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Sen de içer misin çayından? Güzel mi? Hmm, harika.
Hı. Abime de çay ikram edelim.
Tamam, abine de götür gel bakalım hadi.
Şekerli. Teşekkür ederim. Ablama ver bir tane.
Ablana götüremeyiz. Ablan ders çalışıyor çünkü.
Öğretmene gitsin.
Tamam.
Öyle vereyim, tamam mı?
Tamam.
Hmm.
Tamam mı?
Şimdi yemek pişirelim.
Şimdi yemek zamanı mı? Tabii akşam yemeği vakti geliyor artık.
Hmm.
Ocağını yere al ocağını istersen.
Hı hı.
Bunları bir kaldıralım şu çayını. Ha, onun ocağı o mu?
Evet.
Ha, onda yemek pişiyor demek ki. Patlıcan yemeği mi var?
Ha?
Çok güzel. Karıştır bir kaşıkla. Mutfağın da pek dağınık be. Biraz pasaklı mısın ne?
<laughs>
<laughs> Tamam, şımarmadan <laughs> oyna artık. Aa, döktün. Koy tabağa bakalım pişmiş mi?
Elimi koyayım mı?
E koy madem. Kendi konuldu zaten. Şöyle biraz tadı. Pek pişmemiş gibi. Hmm, biraz tuz az.
Şunu versene şuradan.
Şu mu tuz?
Şu.
Şu mu? Ha, bu şeker değil miydi?
Ha?
Şimdi tuz mu oldu? <laughs>
Ay. Şimdi suyu koyayım sakın.
Niye?
Kötü olmuş.
Ha, tamam. At bakalım. Şimdi bakayım tadına. Hmm, güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ben bakayım.
Hadi bakalım şimdi vedalaşalım mı?
Hayır.
Sonra oyunumuza devam ederiz.
Gel.
Videoyu sonlandıralım. Ne diyorduk kapatırken?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.